Herkese yepyeni videomdan kucak dolusu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelecek olan premium sandıktan bahsedeceğim. Elime geçen kesin bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Videoma geçmeden önce aşağıdan abone olup like atıp bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunları yaptığınız takdirde etkileşimimiz çok yükseliyor ve hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. E, şimdi dilerseniz videomuza geçmek istiyorum. Lafı uzatmayacağım. Videoyu da kısa tutacağım. üç dört dakikalık bir şey olacak zaten. Şimdi kesin gelebilecek olan iki tane yükseltilebilir silah var. Bir tanesi M yedi, diğeri ise A K arkadaşlar. Buradan hangisiydi o? M yedi üçüncü yıl dönümünde gelen olması lazım. A K M'miz kod kırıcı A K M. Kod kırıcı A K M gelecek. Gelebilecek olan silahın bir tanesi bu. Yükseltilebilir. Ee, sandığı bu şekilde. Gelişmiş sureti bu şekilde. Karakterde nasıl duruyor? Gayet hoş duruyor. Çok tatlı duruyor. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu iyi. Öyle çok güzel bir şey değil ama güzel yani. Hoşuma gitti. Süslemesi bu şekilde. Son görünüşte, nihai olarak görünüşü de bu şekilde. Bence son görünüşü gerçekten çok iyi. Yani ilk görünüşünde evet çok bir şey yok ama son görünüşte çok güzel duruyor. Karakterde de çok güzel duruyor. Yağma sandığı ise bu şekilde. Yağma sandığı da güzelmiş. Ben beğendim. Ama abi şu A K'ye bak ya. Manyak bir şey. Şarjörlerine de bakalım. Şarjör bu şekilde. Lazer takalım. Yani gayet hoş duruyor. Tatlı bir A K. Umarım gelir. Kesin gelebilecek olan ya A K ya da M yedi. M yedimizi de göstereyim. M yedimiz de üçüncü yıl dönümünde gelmişti. Öyle hatırlıyorum. Gelecek olan M yedimiz bu. A K M gelsin diyenler artı bir, M yedi yüz altmış iki gelsin diyenler de artı iki yazsın agalarım. Kimler hangi silah gelmesini istiyor, hangi silahı daha çok seviyor. Onları öğrenmiş oluruz. Öldürme efekti bu şekilde ben yani hoşuma gitti. Gelişmiş suret. Gelişmiş surette ne var? Gelişmiş suret bu şekilde. Ölüm duyurusu. Bak bunun ölüm duyurusu çok tatlı yani. Benim hoşuma gidiyor ve hani M yediyi çok kullanmam. A K'yi daha çok kullanırım ama M yedinin şeyi daha güzel olmuş. Hani skill'i daha güzel olmuş. Benim açımdan M yedi. Evet çok kullanmam ben. A K taraftarıyım ama M yedinin desenini ben beğendim. Sizler de yorumlarda belirtin.
E, silah süslemesi bu şekilde. Son görünüş. Aa, bunun ya bu bambaşka bir şey ya. Bu hani A K'ye göre gerçekten bu daha güzel. Ya baksana. Yani karakterin yerine falan da çok güzel duruyor. Ya benim çok hoşuma gitti. Ya zaten yüz yirmi tane ben premium sandık biriktiririm. Garanti olarak ya A K ya da M yedi, yani hangisi gelirse alacağım. Bu arada premium sandık on altı Mart e, Cumartesi günü gece saat üçte gelecek. Bunun da sizlere bilgisini vereyim. Videonun başında söylemeyi unuttum. on altı Mart Cumartesi gece üç gelmiş olacak. Agam yeni premium sandık gece üçte gelmiş olacak. Eğer premium sandıklarınız yoksa biriktirmeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir sandık geliyor. Ve ayrıyeten premium sandığı nasıl alacağını bilmiyorsan bitişe girene de kartlara şu an koyarım. Oradan alabilirsin. Yani gerçekten bomba taktikler verdim. Kolay premium sandık kasabilirsin. E, yağma sandığı da bu şekilde. Yani yağma sandığı A K M'nin daha güzeldi sanki ya. Evet evet. Yani A K'nin yağma sandığı daha güzel. Setler şu an kesinleşmediği için setleri göstermeyeceğim. Yani son güne kadar değişebiliyor. Daha bir ay var. Ama kesin olarak gelecek olan silahlar ya M yedi ya da A K yükseltilebilir olarak gelecek. Yakın zamanda da bir iki hafta sonra da kesin ödülleri setler de dahil olmak üzere premium sandığı yayınlamış olurum. Ee, premium sandıklarınızı biriktirmeyi unutmayın. Bomba bir şekilde de sandık açılımı yapacağım. Tabi bu benim yan hesabım. Ana hesabımda yüz yirmi tane biriktirdim. Hatta geçen videoda doksan taneydi. Premium sandık alma videosu çekerken doksan taneydi. Ben onu yüz yirmiye çıkardım. Video bayağı etkileşim aldı. Devamı da gelecek premium sandık almanın. Bunu da unutmayın. Videonun şerefine biliyorsunuz klasik sandığa M, e, M dört yüz on altı geldi. Açacağım. Belki verir. Gece gece video çekiyorum. Sesim biraz tuhaf çıkabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geç dedim. Yok abi verir mi ya? Ben de lan. Like atanların şerefine bastım. Geç de basmıyorum. Son sandık. Bu hesapta da biriktireceğim çünkü. <laughs> Dayanamıyorum. Verecek gibi hissettim. Attım bir tane daha. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlarım e, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz.